Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager iki bin yirmi iki ile beraberiz. yirmi ikiyi ilk defa telaffuz ediyoruz ve bundan sonra bol bol telaffuz edeceğiz. dört Ağustos'ta betası çıkacak ve daha sonra da oyunun, e, tam versiyonu çıktığı zaman da yine oynamaya başlayacağız arkadaşlar. S M yirmi iki soranlar vardı. Betası yirmi ikisinde çıkacak. Instagram'dan bunu duyurdular. Dilerseniz videomuza geçelim ama öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Öncelikle şöyle yukarıdan size göstereyim. Ee, Instagram'dan kendileri duyurdular. dört Ağustos'ta betası çıkacak diye Soccer Manager resmi sayfası duyurdu. dört Ağustos'ta inşallah yayında olacak. Biz de betasını indirebilirsek, eğer kullanabilirsek deneyip sizlerle deneyimimizi paylaşacağız. Farklı duruyor. Taktik anali-, e, taktik bölümü farklı duruyor. Stat falan sanki biraz daha yapmacık olmaya gitmeye başladı. S M yirmi ikinin, e, grafik olarak şey pardon S M yirmi iki grafik olarak çok güzeldi. yirmi birden daha iyiydi. yirmi iki sanki yirmi birden de kötü gelecek gibi. Bilmiyorum ama maç motoru vesaire önemli. Transferlerde gelecek değişimler önemli. Mesela takas gelecek mi? E, kiralamada vesaire opsiyon carttır, curttur onlar olacak mı? Artı işte oyuncu gelişimleri vesaire nasıl olacak? Antrenman sistemi, bunların hepsi çok önemli. Oyunu zevkli hale getirip ya da sıkıcı hale getirecek şeyler aslında bunlar. Bu yüzden, e, benim beklentim var sanki grafik olarak geri gitse de belki de, e, yani yapay zeka olarak, maç motoru olarak, algoritma olarak daha iyi hale gelecektir diye düşünüyorum. S M yirmi iki bunları bekleyip göreceğiz. Sizler yine, e, Soccer Manager ekibine mail atarak istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Çünkü oyun hala yapım aşamasında, belki değişimler olabilir. Özellikle transferle ilgili, kiralamayla ilgili vesaire bu tür sıkıntıları mail atarak, ne kadar çok kişi mail atarsa bu kadar daha çok, e, sesimiz duyulur ve oyun belki de daha güzel hale gelir. Ücretsiz olduğu için de zaten en büyük tercih sebebi. İnşallah geliştirirler ve daha güzel olur. S M yirmi iki soranlar için tarih belli oldu. dört Ağustos'ta betası çıkıyor. Muhtemelen yine Eylül'ün, e, ortalarında da tam versiyonu, oyunun tam sürümü çıkmış olacak. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.